Merhaba, bugün Torbalı Karaot köyündeyiz. 42 metrekare L model verandalı evimizin tanıtımını yapacağız. Buradan başlayalım hemen İsmail. Mevcut ayakları gördüğünüz gibi ortalama her 1 metrekarede bir ayak. İçeriden çekiver İsmail, betonları ve kaynakları, malzeme kalınlığı görünsün. Şuradan gösteriver. Toprak kazılarak aşağı doğru demir ayakları iniyor ve etrafına sağlam bir şekilde beton atılıp bu şekilde göründüğü gibi sağlam hale getiriliyor. Aralıklar 62,5 santim merkezli olarak her bir betopanın destek sağlayacak şekilde, çökme veya kırılma olmayacak şekilde. Betopanlar bu arada kalın 18 milim betopan. Kesinlikle kırılma olmaz. Köşe ayaklar 80'e 80 2 milim kutu profil. Şase 40'a 60 kutu profil şeklinde. Bunlar binanın çevresinde yapılacak olan kaplamanın bordeks kaplama malzemesi, bir de banyolara kaplayacağımız bordeks malzemelerimiz. Buradan devam edelim. Merdivenlerimiz bu şekilde gene her basamakta betopan kalınlıkları zaten görünüyor bu şekilde. Yakından çekiver. Betopanlar kesinlikle ince malzeme kullanmıyoruz. Basmada kırılma, herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Alttan orta merkezlerinde çekiver İsmail. Merdivenin altından. Bu şekilde her merdivenin orta basamak kısımlarında dolgu şekilde yapılıyor. Burası sahanlığın altı, görüyorsunuz. Kesinlikle boşluk, esneme yapacak, kırılacak, çökecek hiçbir boşluk bırakmıyoruz. Buradan devam edelim. Merdiven araları da bu şekilde bordeks kaplanacak. Şimdi birkaç tanesi yaptık görüntü olarak ama hepsi kaplanacak. Yukarı çıktığımız zaman bu yukarıda gördüğümüz sandviç panel. Yukarıdan kaplama sandviç panel. Ön makas bordeksle kaplandı. Tabi bu bina <clears throat> daha sonra dış cephe komple mantolama ile kaplanacak. Mantolama malzememiz geldi arabamızda. Binaya girişte buraya yatak odasının penceresi, küçük bir pencere burada. 1 artı bir kanat sabit olarak yapıldı. Bunların korkulukları falan yapılacak. Burada büyük bir sürme kapı, giriş kapısı olarak bırakıldı. Buradan geri ver İsmail.
Yine burada manzaraya karşı bırakılmış büyük bir sürme pencere. Tesisatlar bu şekilde. Faruk, müsaade et. Kablolar her biri bu şekilde 3 kablo, tek parça kalın kablo olarak yapılıyor. Neydi bunların kodu? 3.
En 3 2,5.
3 2,5 kablo. Elektrikten çok anlamıyorum. Malzeme yarılıyor. Kablo kanala geçiyor. Daha sonra bir parça alçıpan değil misin orada?
Evet.
Bu şekilde alçıpanlar gizleyip üstüne boyasını ve alçısını yapıyoruz. Kabloların her biri gizlenmiş oluyor. Dışarıda kablo kutu kanalı hiçbiri görünmüyor. Binanın şunları da göstereyim bak, bunlar da önemli. Panellerin bitiş noktalarında her zaman bu demirlerden vardır. Yani görmüşsünüzdür zaten, videoda belli oluyor. Paneller sallanmasın, esneme yapmasın, zamanla açılması yapmasın diye kenarlarında kalan boşlukları düzgün bir şekilde köpükler sıkılıp yalıtım sağlanıyor. Buradan geliver İsmail. Burası şu anda alçıpanları yapılmış, vidalaması yapılmış. Sadece saten alçıları çekilecek hale gelmiş olan bir odamız. Kablolar sonunda gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Bunlar yataklar açılıp prizleri, ondan sonra lamba tuşları bağlanacak. Bu şekilde. Buradan geliver. Bu kısımda burası mutfak tezgahı olacak. Henüz o aşamaya gelmedik burada. Mutfak tezgahı yapılacak burada. Prizi, burada bir priz, burada bir priz, dolap ve mutfakta kullanmak üzere. Tesisat binanın altından geliyor zaten. Tesisatlar bugün çekilecek. Daha sonra burada banyomuz var. Banyo şu an için banyo değil, depo olarak kullanıyoruz malzemelerimiz için. Banyoda tesisat yine aynı şekilde zeminden, bina altından gelecek yukarı doğru. İçeride herhangi bir boru, pislik, görüntü bir şey olmadan köşelerde yine köpükler. Şuradan göstereyim. Birleşim yerlerinde yalıtım amaçlı köpüklerini tertemiz bir şekilde çekiyoruz. Bunlar bu şekilde bordeksler kaplanacak. Daha sonra bordeks üzerine fayans yapıldığı zaman tertemiz bir banyo çıkacak ortaya.
Burada bir priz daha var. Buraya Hilton lavabomuz gelecek. Bu alanda klozet, bu köşeye duşakabin ve buraya da çamaşır makinesi. Normal bir evde kullanılacak, ihtiyaç olan, kullanılması gereken bütün her şey bu banyoda mevcut. Yani normal bir aile burada yaşayabilir. Kullanılan malzeme, tabii piyasada daha ucuz, daha uygun yollu yapılan işler de var ama yani ucuz etin yahnisi yavan olur değil mi İsmail?
Aynen.
İsmail gidiyorsun ama. <laughs> Yani şu an için gösterebileceğimiz bunlar. Ha, şuradan şeyi göster İsmail. Kabloları göster. Binalarda hiçbir kabloda aktarma yapılmıyor. Her şalter, her priz için ayrı ayrı kablo çekiliyor. Kesinlikle kablolarda yanma ya da taşımama gibi bir sorun olmaz. Önemli olan bu çünkü konteynerleri genelde maliyetten kurtarmak adına